Merhaba arkadaşlar, ev kampında ikinci bölümdeyiz. Sıra kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi. Toplama ve çıkarma işlemi yapmadan önce dikkat etmemiz gereken en önemli şey paydaları eşitlemek. Eğer eşit değilse paydalarını eşitlemek. Payda eşitlemeden işlem yapamazsınız arkadaşlar. Şimdi örnekte gördüğünüz gibi bakın 8 bölü 15 ve 12 bölü 20 kesri var. Ve biz bu kesirlerin paydalarını eşitlemek zorundayız. Peki paydalar baktığımızda birbirinin katı mı? Hayır, birbirinin katı değil. Her zaman birbirinin katı olacak şekilde vermez. O halde biz bunu ortak bir katta birleştireceğiz. Şu iki sayının en küçük ortak katını bulursak bizim için yeterli. 15 ve 20'nin en küçük ortak katı 60'tır arkadaşlar. 60'ta eşitleyebiliriz. Siz zaten en küçük ortak kat nasıl bulunuyor bunu görmüştünüz. Dolayısıyla hemen aklınıza gelmesi lazım. Yani demek ki 8 bölü 15 kesrini 4 ile genişletmem gerekiyor paydasını 60 yapabilmem için. 12 bölü 20 kesrini ise 3 ile genişletmem lazım. Peki genişletelim. Pay ve paydayı burada 4 ile çarparsam bu ne olacaktır? 32 bölü 60. Devam ediyorum. 12 bölü 20'yi de 3 ile genişletirsek 36 bölü 60 olur. İşte şimdi toplama işlemini yapabiliriz. Ve burada da lütfen şuna dikkat edin. Toplama işlemini yaparken payda ortak bir şekilde yazılacaktır. Paydaları toplamıyorsunuz. Yani paylar toplanır. O da nedir? 68 bölü ortak payda yazılır. Bunu aynen bu şekilde yazacağız. Anlaştık mı? Şimdi isterseniz burada sadeleştirme yapabilirsiniz. İsterseniz bunu tam sayılı kesre çevirebilirsiniz. Veya eğer test çözüyorsanız belki de direkt şıklarda size bu cevabı verecektir. Ama lütfen unutmayın ki bir kesirlerde işlemlerde bir sorunun cevabını bulduğunuzda eğer onu şıklarda bulamıyorsanız hemen lütfen hata yaptım diye düşünmeyin. Bakın gördüğünüz gibi bunları mesela bir tane yapalım. Hadi sadeleştirme yapalım. Örneğin bunlar 4 ile sadeleşiyor mu? 2 ile sadeleşiyor mu? Diyelim ki aklına gelmedi. En basitinden bunları bakın 2 ile sadeleştirin. İkisi de çift sayı değil mi? Hiçbir şey aklınıza gelmiyorsa bile şöyle küçük küçük sadeleştirmeye başlasanız gene olur. 68'i 2'ye böldüğümde ne olur arkadaşlar? 34. Peki 62'ye böldüğümde ne oluyor? 30. Bakın gördüğünüz gibi 34 bölü 30 hala sadeleşebilir. Mesela ben bunları tekrar 2 ile sadeleştirebilirim. Yani aslında bakın en başta 4 ile sadeleştirseydim olurmuş demek ki. Ama hiç önemli değil. <clears throat> Hiç önemli değil arkadaşlar. Yine de bu şekilde sadeleştirme yapabilirsiniz. Sadece burada biraz hızlı olmanız lazım. Vakit kaybı yapmamalıyız. 34'ü 2'ye böldüğümde bu ne olacak arkadaşlar? <clears throat> 17, 32'ye böldüğümde 15. Bakın 17 bölü 15'i daha fazla sadeleştiremiyorum. Neden? Çünkü 17 ve 15'i ortak bölen bir sayı yoktur. Ama şunu yapabilir miyim? Şunu yapabilir miyim? Bakın 17 bölü 15 de şıklarda yoksa ne yapacağım? O halde bir diğer alternatif, gördüğünüz gibi bu bileşik bir kesir. Payı paydasından büyüktür. O halde bunu tam sayılı kesire çevirebilirsiniz. Nasıl çeviriyorduk? 17'nin içinde 15 kaç defa var? Bir defa var. Geriye ne kaldı peki? 2 kaldı. Bunu da paya yazıyorduk. Hemen sağlamasını yapalım mı? Bakın 15 ile 1'i çarpıyorduk. Tekrar tam sayılı kesri bileşik kesre çevirirken 15 ile 1'i çarpıyorduk ve paya ekliyorduk. 15 çarpı 1 15, 2 ekledim. Bakın 17 bölü 15 sağlamamı da yaptım. Şimdi artık geçebilirim. Demek ki şıklarda şunu da verebilir, şunu da verebilir, belki de şunu da verebilir. Bunu bilemiyoruz. Ne yapacağız? Bunları bu şekilde sadeleştireceğiz. Evet, diğer örneğe geçtim hızlı bir şekilde. Burada iki tane tam sayılı kesir var ve bunları çıkarmamızı istiyor. Şimdi arkadaşlar bu işlemi yapabilmek için iki yöntem göstereceğim ben size. Birincisi şu kesirleri bileşik kesre çevirmek. Bakın tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirmek. Ondan sonra payda eşitleyerek çıkartma işlemimizi yapabiliriz. Öncelikle birinci yol olarak bunu yapalım. Evet. Bileşik kesre çevirelim arkadaşlar. Nasıl çeviriyorduk? Biraz önce bakın burada gösterdim. Çarp, topla, çarp, topla. Hemen 3 ile 3'ü çarpıyorum. 9. 1 ekliyorum. 10. Bu nedir? 10 bölü 3. Şimdi diğerinde aynı şey yapıyorum. Çarp, topla. Yani 6 kere 1 6. 1 ekle 7. 7 bölü 6. Şimdi ne yapacağım? Paydalarını eşitleyeceğim. Paydalarını bakın 6 3'ün katıdır. Direkt birbirinin katı şeklinde verilmiş. O halde bunu 2 ile genişletirsem benim iş tamamdır. <clears throat> 10 bölü 3 kesrini 2 ile genişlettiğimde 20 bölü 6 oluyor. Pay ve paydayı 2 ile çarpıyoruz. Bunu sakın unutmayın. 7 bölü 6'ya hiç dokunmadım. İşte bakın paydalarımız eşit. Şimdi 20'den 7'yi çıkarabilirim artık. Ne oldu bu? 13 oldu. Ve ortak paydayı yazıyorum. Bitiriyorum. Peki şıklarda 13 bölü 6'yı göremezsem ne yapacağım? Hemen yanlış yaptım diye tedirgin olmuyorum. 13 bölü 6 sadeleşiyor mu? Bir bakalım. Hem 13'ü hem 6'yı bölen ortak bir sayı bulamadım. O halde bakın bileşik kesir. Gelin bunu tam sayılı kesire çevirelim. Tam sayılı kesiri nasıl çeviriyorduk? 13'ün içinde kaç tane 6 var? Bir tane var, öyle değil mi? Peki geriye ne kaldı arkadaşlar? 7 kaldı değil mi? <clears throat> Evet bakın 1 tam 7 bölü 6 oldu kesrimiz. Eğer şıklarda bunu vermezse muhakkak bunu verecektir gençler. Şimdi diğer yöntemi göstermek istiyorum. İkinci yol.
Arkadaşlar bakın şu kesirler, tam sayılı kesirler şöyle yazılabilir. 3 tam 1 bölü 3 demek 3 artı 1 bölü 3 demek. Zaten bunun anlamı neydi? 3 tane bütün var. 3 tane bütün var. Yani şöyle söyleyeyim. 1, 2, 3. Bunlar birer bütün. Yani ne etti bunlar? 3 tam etti. Bir de bir bütünün 3'te 1'i var arkadaşlar. Bir bütünün 3'te 1'i, şuna şöyle eşit bir şekilde ayıramadım ama 3 parçaya ayrılmış bir bütünün bir parçası. Evet, o nedenle bu tam sayılı kesirleri bu şekilde yazabilirsiniz. Devam ediyorum. Arada eksi işareti var. Şimdi aynı şeyi 1 tam 1 bölü 6 için yapacağım. Bunu da 1 artı 1 bölü 6 şeklinde yazacağım. Ama bakın şimdi burada bir sıkıntı var. Bunları böyle parantez içinde yazalım. Şimdi tamları kendi aralarında çıkaracağım ve kesirleri de kendi aralarında çıkaracağım. Anlaştık mı? Çıkartma işlemlerini parça parça yapıyorum yani. Önce tamlarını çıkaracağım. Bakın direkt buradan da zaten yapabilirsiniz. Her seferinde böyle uzun uzun yazmaya gerek yok. 3 tamdan 1 tamı çıkarırsam kaç kalıyor? 2 tam kalıyor. Peki 1 bölü 3'ten 1 bölü 6'yı çıkaracağım şimdi. Onu nasıl yapacağım? Payda eşitlemeden yapamam. O halde gelin bunu 2 ile genişletelim. Bakın zaten paydası 6 oluyor. Buna da hiç dokunmuyorum. Şimdi bu ne oldu arkadaşlar? Şu ne oldu? Şunu şurada yazmak istiyorum. 2 bölü 6 oldu. Buradaki kesrimiz neydi? Zaten bu 1 bölü 6. İşte şimdi 2 bölü 6'dan 1 bölü 6'yı çıkarırsam ne kalıyor? Geriye 1 bölü 6 kalıyor. İşte bu kadar. Yapacağımız tek şey bu. Peki diyeceksiniz ki hocam birinci yolda yaptığınız sonuç ile ikinci yolda yaptığınız sonuç aynı değil. Evet, aynı değil. Peki neden? Bakın arkadaşlar, şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Tam sayılı kesirlerdeki şu kısım asla bileşik kesir olamaz. Yani bir doğal sayı ile bir basit kesirin yan yana gelmesi ile tam sayılı kesirler oluşur. O yüzden burada bir hata var. Bakın 7 bölü 6'nın içinde bir tane daha tam var. O halde bunu da tam sayılı kesire çevirelim. Yani 7'nin içindeki o bir tamı çıkaracağım. Bak 7'nin altında, aman 7'nin içinde kaç tane 6 var? Bir tane daha 6 var, öyle değil mi? Yani 7 bölü 6 aslında şu. 1 tam 6'da 1. Öyle değil mi? Burada bir tane daha tam vardı. Burada bir tam daha oldu. He, demek ki bu ne oluyormuş arkadaşlar? Şuraya yazayım. 2 tam 1 bölü 6 oluyormuş. Yani aslında ikisi de aynı sonucu veriyor ama şuraya lütfen dikkat edin. Bakın bu bileşik kesir olamaz. Payı paydasından büyük olamaz. Şunu basit kesre çevirmeniz gerekiyor. Tamam mı? İçindeki tamı, bir tamı daha aldım. Buraya ekledim. 2 tam oldu ve geriye kalan 1 bölü 6'dır.